Ha, Leyla Hanım, hayırlı günler.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Elhamdülillah. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Babanız Türkiye'ye ulaştı. İnşallah bundan sonraki süreçte de arkadaşlarımız yakın takipte olacaklar.
Allah razı olsun inşallah. Sayın Başkanım.
Allah cümlemizden razı olsun. Artık emin ellerde, Rabbim şifalar versin inşallah.
Çok teşekkür ederim bu yaptıklarınız için. Ama inşallah sizleri Türkiye'ye
Görev. Sağ ol. Görevimizi yaptık. Yapmaya mecburuz. Sağlıkta hamdolsun dünyada artık Türkiye sayılı ülkelerden birkaç tanesinden bir tanesi. Hiç endişe etmeyin. Biz tıbben üzerimize ne düşerse bunları harfiyen yerine getireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Kaç kardeşsiniz?
Biz beş kardeş.
Maşallah. Maşallah. Takibini yapacağız, merak etme.
Ben zaten tek çok
Maşallah.
Orada olmuşlar. Kendisine çok teşekkür ederim.
Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Takip ediyoruz. İnşallah benim kendi danışmanım bir, o da kardiyologtur. O da işi yakından takip edecek. İnşallah sonu da hayır olur. Dua edelim. Üzerimize düşeni de yapalım. Sağ ol. Kardeşlere de çok selam.
Aleykümselam.
Sağ ol. Hayırlı günler diliyorum. Sağ ol. Sağ ol.